Günaydın. Az önce kapıyı açtım. Azıcık eve hava girsin diye ortalığı topluyordum. Kapının önünde bir tane adam durdu, bir paket bıraktı. Kalpten gidiyordum. Allah Allah, bir şey beklemiyorum vesaire diye düşünürken paketten bu çıktı. <laughs> Zeynep Çağlayan isimli bir takipçim bize bunu göndermiş. Benim registry'imden bulup, yani 1000 sene oldu registry mevzusu, inanamıyorum şu an. O kadar şaşırdım ve çok teşekkür ederim. Gerçekten çok çok teşekkür ederim. Ya çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten çok aşırı şaşırttın beni. Çok çok uzun zamandır paylaşmıyorum registry ile ilgili hiçbir şey. Bunu görmek beni şok etti. Yürekten teşekkür ederim. İnanılmaz tatlı. Bunu koyduğumu bile hatırlamıyorum. O kadar uzun zaman oldu ki girip bakmamıştım hiç. Şok yani, resmen şu an şoktayım. Charlie de çok sevinecek. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten Zeynep'ciğim, zahmet etmişsin. Çok sağ ol. Vallahi ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Tepemde pervane. Önümde günün ilk kahvesi. Oy, çok da sıcak. Alelacele makyaj yapacağım. Çünkü işe yetişmem lazım. Fakat videosuz, göz hatlarım berbat. Sizi videosuz bırakmadığım için çarçabuk bir makyaj yapacağım. Bugün normalde kullandığım ürünler var. Onlara artı birkaç tane de bu hem yeni gelen ürünlerden hem Sephora kutusundan falan çıkan ürünlerden kullanmak istedim ki görün diye. Kate Somerville'ın ExfoliKate Glow Moisturizer'ından süreceğim. İlk defa deniyorum bunu. Bakalım nasıl. <laughs> Çok tatlı ya. Kate Somerville ürünlerinin üstündeki o sırıtkan suratı çok komik. Böyle yeşil bir krem. Kokusu klasik. Kate Somerville ürünleri gibi. Güzel bir peeling yapmam lazım burnuma. Kesinlikle hissediyorum burnumun üstünde pütür pütürlük olduğunu. Son duş aldığımda, hatta son iki duş alışımdır. Neydi o yavrunun adı benim kullandığım her duşta? Clarisonic. Clarisonic kullanmadım ve cildimin ne kadar ihtiyaç duyduğunu şu an hissediyorum. Hiçbir maske, hep söylüyorum onu zaten. Hiçbir maske, hiçbir şey Clarisonic'in yerini tutmuyor. Fondöten altından cildimi nemlendirip bu bir kreme göre biraz fazla parfümlü bence ya. Hani vücut kremlerinde falan seviyorum da yüz kremi bu kadar parfümlü olmasına gerek yok. Ama hani etkisi nasıl bilmiyorum. Kırışıklıklara falan iyi geliyormuş güya. Uf, çok aşırı parfümlü. Koku kötü bir koku değil ama çok fazla yani. Neyse. Hemen bir bahane buldum. Şimdi fondöten süreceğim. İki tane fondötenim var zaten. Likit fondöten. O yüzden o konuda çok büyük bir yenilik beklememenizi. Ups, yere düştü. Tavsiye ediyorum.
Wet n Wild süreceğim bugün. Her zaman gibi Photo Focus Soft Beige rengim. Bugün size hiçbir şey çekmedim galiba. Sabah biraz Anatolia'yı çekiyordum. Sonra gelen o yürütecini çektim. Çok teşekkür ederim tekrar. Sonra ev işine daldım. İşe gitmeden önce bulaşıklarımı yıkadım. Anatolia'nın kaplarını falan yıkadım. Üf, sinek girdi evimize ya. Allah'ım çıldıracağım. Evde şu an sinek var. 2 tane büyük sinek var. Çok korkuyorum yavrularlar mı diye. Her yer bizim camlar falan şey var. Ne derler? Kapalı yani sinek koruyucu var bütün evde. O yüzden nasıl girdiğini anlamadım ama 2 tane büyük sinek var. Bunlardan kurtulmam lazım. Olur da yavrularlarsa falan. Bilmiyorum yavrular mı 2 tane sinek de. İğrenç yani, evde sinek olmaması lazım sözün özü. Tam böyle Anatolia'nın biberonun ağız kısmında gördüm bile. Have no dedim, o biberonlarını falan yıkadım onları bir güzel. Öyle, şimdi işe gideceğim. Tuş eklat. Bunu her sürdüğümde iyi ki sevmiyordun. Neredeyse bitirdin <laughs> diyorsunuz. Haklısınız. Haklısınız. Sevmiyordum ama artık seviyorum. En güzel sonucu aslında parmakla veriyor ama şu an onunla uğraşamayacağım. Çünkü cidden alelacele yapmaya çalışıyorum. Makyajımı. Bir erkek takipçim şey demiş. <laughs> Makyaj ürünlerini gösteriyorsun, arabayı göstereceğim dedin, göstermedin demiş. Aslında şeyde karanlıkta göstermiştim. Yani akşam olmuştu. Biz artık arabayı aldığımızda akşam olmuştu. O yüzden biraz karanlıkta göstermiştim. Dün <clears throat> aklıma gelmedi değil göstereyim diye de sonra görmemiş falan denir diye göstermedim ama eğer yani istiyorsanız gösterebilirim. Çok ahım şahım hani böyle oh my god bir araba değil yani Nissan'ın neydi adı, Versa modeli. En uygun modellerinden bir tanesi çünkü gücümüz ona yetti. Bir takipçim fiyatını sormuş. Biz şeyle aldık tabii ki, aylık ödemeyle ödeyeceğiz. Sanırım toplam faizinden sonrasını falan bilmiyorum ama şu an piyasası 14.000 dolar galiba. Yani uygun bir araba. Dediğim gibi bizim bütçemize ancak o uyuyordu.
Onu aldık. Gönül isterdi ki hiç araba almak zorunda kalmasaydık ama yani güvenilir bir araba, güvenilir, dışarı çıktığımızda içimizden rahat edeceği bir arabamız olduğu için çok iyi hissediyorum kendimi. Sephora'dan mı çıkmıştı bu? Yok, Ipsy'den çıkmıştı. Evet. Lychee Gold, Healthy Glow Rose Gold Blush diyor. İnanılmaz tatlı renk. Sabırsızlanıyordum bunu sürmek için. Bir süre sadece bunu sürerken görebilirsiniz beni. Ipsy'den gelen bir ürün beni bu kadar heyecanlandıralı bayağı oluyor. Bu arada ışığım berbat. Ötesi ne kadar anlayacaksınız, göreceksiniz bilmiyorum ama söz daha iyi ışıklarında yapacağım bunların. Bir ürünü elime aldığım zaman 89 yıl boyunca kullandığım için bu ürünleri daha çok kullanışımı göreceksiniz. Far olarak da bu da Ipsy'den çıktı galiba. Sephora mıydı yoksa Ofra? Yok, Ipsy olması lazım. Ofra'nın şu farını çok beğenmiştim o gün. Bunu süreceğim. İsmi ne farın? Ne? Uuu. İyi dokundum. Islak mendil. Farın adı ne ya? Ha. İnsan adını yazmaz mı ya? Ofracığım. Ne paketinde yazıyor? Üzgünüm, bilmiyorum adını. Böyle saçma bir şey de hiç görmedim. Dur belki şurada yazıyordur. İç kapağında. <laughs> Hiçbir yerde yazmıyor. Her neyse, Ofra'nın adını bilmediğim, öğrenemediğim şu farını tüm göz kapağıma süreceğim. Yalnız yanıma küçük bir ayna getirmeyecek kadar geri zekalı mıyım ben? Evet. Resmen yanımda ayna yok, sizi kullanmak zorundayım. 7 dakika olmuş. Oh no. Bugün arabayı ilk defa ben süreceğim tek başıma. İşe giderken. Zaten aldığımızdan beri 2 kere bindim içine. Bir dün, bir de ilk aldığımız gün. Bugün de kendim kullanacağım. Bakalım. Eyeliner sürmek istiyor muyum? Yok ya, vaktim yok ona. Bilemedim. Ama şu göz kalemini sürmek mecburiyetindeyim. Kaşlarımı doldurmam lazım ve kaş ürünüm tabii ki yanında değil. Dur geliyorum. Geldim. Her zamankileri getirdim.
Salı günü için Anatolia'nın doktoru... Ya Anatolia kabız gene. Ve <laughs> Ayda bana onun yoğurttan olabileceğini söylüyor. Sanırım Almanya'da yoğurdu bir yaşına kadar vermiyorlarmış. Üf, kafam çok karışık. Yumurtadan mı? Bugün yumurta vermedim mesela. Kayısı verdim dün. Bugün avokado ezdim. İçine dünya kadar su koydum. Resmen bildiğiniz avokado çorbası gibi bir şey oldu. İçine de zeytinyağı koydum. İğrenç. Lüpletti onu bayıla bayıla. İnşallah işe yarayacak. Kabızı da şöyle birkaç gündür kaka yapmadı. Fakat bundan dolayı şikayetçi görünmüyor. Yani ağlamıyor, zırlamıyor. Böyle bir karnı şişikliği falan yok. Hareketlerinde bir anormallik yok. Ama ıkınıyor. Kaka yapmak ister gibi ıkınıyor ve bir şey çıkmıyor. Bu da kabızlık demek herhalde. Yani Anatolia'nın genel durumunda bir rahatsızlık olmasa da sonuçta iyi bir şey değil. Yapması lazım. Pazartesiye kadar yapmazsa götüreceğim doktora. Ama bu süreçte de yaptırmak için elimden geleni yapıyorum. Rimel süreceğim şimdi. Monsieur müydü? Nasıl söyleniyordu? Ha, Monsieur'dü galiba. Bu çok övülen rimeli. Şimdi süreceğim. Biliyorsunuz ben bir rimel bitmeden diğerini açmayı sevmiyorum ama mecbur kaldım çünkü sürmemi çok istediniz. Lancome'un bu Monsieur Big. Monsieur Big. Monsieur Big. Ha. Bunu şimdi süreceğim. Dur geliyorum. Geldim. <laughs> Bilgen yani senin yapacağın makyaj videosu. Şimdilik hemen kuruyor yalnız. Okey. Çabuk kuruyan bir rimel. Ben seviyorum böyle rimeli çıkardığım zaman içindeki ucunda kalan ürünü geri kenarlara sürmektense kirpiklerime sürmeyi seviyorum fazla fazla olsun diye. Bu arada farın rengi bir harika. Fakat çok kişi yazmış ben bu rimeli çok merak ediyorum vesaire diye. Onun dışında kullanıp çok beğendiğini yazanlar da olmuş. Yani fena değil gibi görünse de şimdilik beni böyle bir hu falan olmadım. Dur bakalım, iki kat sürüp öyle söyleyeceğim size fikrimi. Fakat kirpik de çabuk kuruyor. Altları da süreyim.
Bu bir kat hali. Bu budur. Bir kat daha süreyim. Şimdi olay kendini göstermeye başlıyor. Yani güzel. Güzel dolgunluk veriyor. Ama yani Clarins de yapıyor aynısını. Ha bu arada Octoly ile ilgili birkaç soru gelmişti. Sponsorlu musun diye. Hayır arkadaşlar, sponsorlu değilim. Octoly'nin benden tek istediği, örnek veriyorum. Bunu bana gönderdiler. Bundan sadece bir kere bahsetmemi istiyorlar benden. Gerek Instagram olur, gerek YouTube olur. Bir kere ürünü gönderdikleri için tanıtmamı istiyorlar. Üstüne yaptığım her tanıtım ya da bahsediş benim kendi isteğimle yaptığım bir şey. Sadece bir kere göstermem için gösterip kenara bıraktığım, sevmediğim bir sürü ürün var. Örnek veriyorum. Touche Eclat gibi elimden düşürmediğim, Clarins Rimmel gibi elimden düşürmediğim ve hakkında defalarca kez, onlarca kez konuştuğum ürünler var. Bir kereden sonrası tamamen benim kendi keyfime kalmış. Ben kendim sevdiğim ve kullandığım için bahsediyorum. Rimmel fena değil. Yani ölmedim ama fena değil. Okey. Ruj. NYX'in şu dudak kalemiyle dudaklarımı çiziyorum. İki ruj arasında kaldım. Ha, şey söyleyeyim. Octoly'den sponsorlu değilim. Sadece denemem için bana ücretsiz ürün gönderiyorlar. Yani ben bunları birisi demiş hiç alışverişe çıktığını görmüyorum ama bir sürü ürün geliyor. Ne zaman alıyorsun bunları demiş. Ben bunları almıyorum. Bunlar bana gönderiliyor ücretsiz olarak. Ama onlar hakkında konuşmam karşılığında para da almıyorum. Sadece ücretsiz olarak bana makyaj ürünleri gönderiyorlar. Sağ olsunlar. Kim istemez. Okey. İki ürün arasında kaldım. Ay, ikisi de Lancome. Sizce Matte Shaker'ı mı süreyim? Bugüne kadar önünüzde iki tane Matte Shaker sürdüm. Birisi turuncu olandı, bir tanesi de bej olandı. Şimdi bu Energy Peach olanı mı sürsem acaba, sanki allığımla uyumlu olur gibi geldi bana ama farımla uyumlu olur mu bilemedim. Yoksa yine Lancome'un Beige Mirage L'Absolu Rouge serisinden Beige Mirage'ı mı sürsem? Bilemedim. Şu an çok kararsızım. Ay, inanılmaz güzel bir rengin var. Bu da çok hoş görünüyor. Sanki bu allığıma uyar gibi. Bu da her şey uyar gibi. Hangisini sürsem? Bunu süreceğim galiba. Yarın da öbürünü süreyim. <laughs> Karar veremedim. Rengi çok ama çok güzel.
Evet efendim, benim makyajım bu kadar. Çarçabuk yapmaya çalıştım. Umarım... Ay dur. Yanımda MAC'in Soft and Gentle'ını getirmiştim. Süreyim diye. De sürecek fırça da getirseymişim. Şununla mı sürsem acaba? Kahvemi de içemedim. Şöyle azıcık azıcık. Azıcık azıcık sürmeye çalışıyorum. Şimdi bunu sürdüm ya, müthiş bir değişim oldu. Ve son olarak parfüm süreceğim. Black Opium. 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 Böyle bir şarkı vardı, neyse. Muhtemelen bilmeyeceksiniz. YSL Beauty'den. Allah. Kapağını da çıkarmam. Ne hoş oldu. Koleksiyon ürünüymüş. <laughs> Bilgentolis. Dur. İçini görmesi süper bu arada. Ne kadar kaldı görmek açısından. İki fıs sıkıyorum sadece. Bazı... Ay çok güzel kokuyor. Bana neyi anımsatıyor biliyor musunuz? Gene aynı markanın Sinema isminde bir parfümü vardı. Onu bana anımsatıyor çok. Şimdi muhteşem kokacağım. Bakalım diğer parfüme deliler gibi iltifat alıyorum ya, size söylemiştim. Bakalım buna da alacak mıyım? Bekleyip göreceğiz. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Arabadayken de biraz çekerim diye tahmin ediyorum. Fakat bu arabanın kötü yanı o size hep koyduğum cup holder yok bu arabada. Mecburen mount almak zorunda kalacağım. Ne deniyor ona? Tutucu, telefon tutucu almak zorunda kalacağım bu araba için. <laughs> Araba sohbeti olur mu bugün bilmiyorum. Elimde tutarak gidemem sonuçta ama en azından içindeyken biraz gösteririm kendimi. Okey, gidiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Olur da gün ilerleyen saatlerinde görüşemezsek kendinize iyi bakın. Çok öptüm. Hoşçakalın. Ballar. <laughs> Geldim. Hem makyajımı görün. Çok fantastik bir şey yapmışım gibi neyini göstermeye çalışıyorsam hem de araba hakkındaki düşüncelerimi paylaşacağım sizinle. Çok keyifliydi. Sürüşü çok yumuşaktı. Yani sonuçta tabii ki daha önce kullandığım araba Malibu, Chevrolet Malibu'ydu ve 2000 model 17 yaşında bir arabaydı. Bu 2016 model haliyle çok daha yumuşak vesaire. Her şey süperdi yani. Daha önceki arabamda klima yoktu. Bunda klima var. Serin serin püfür püfür geldim. Kullanımı güzeldi, yumuşaktı. Yeni bir araba, hani alışması zor olur bilmem ne. İlk etapta biraz aynalar benim için hani gözüme garip göründü. Ama süperdi. Ne yalan söyleyeyim, süperdi. Kendi kendime Bilgentolis sen bunu hak ediyorsun dedim. Böyle arabamın içi de bu şekilde yani, görecek bir şey yok. Yineliyorum. Görmemişlik değil. Öyle lüks aman aman bir araba da değil zaten. Sadece isteyenler olduğu için yapıyorum bunu. Yani gene bik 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 ötenler olacaktır. Ötmesinler diye. Ya da ötsünler ama ben en azından söyleyeyim bilenlere, beni bilenlere kendim söyleyeyim diye. Arabayla şununla bununla görmüşlük yapacağım, yapmayacağımı biliyorsunuz. Yani her neyse. Böyle şimdi işe gidiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.